Şimdi farkındayız, biz bu haberleri verdikçe bazıları köpek düşmanı mısınız diye bize soruyor olabilir. Ama değil, bakın Ankara'da pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğrayan 1,5 ve 5 yaşındaki iki kardeşin ardından gözler bir kez daha yasaklı ırklara çevrildi. İstanbul Valiliği mega kentin yasaklı ırk bilançosunu 24 ile paylaştı. Denetimlerin aralıksız sürdüğü belirtildi.
Yasaklı ırklara yönelik denetimler sürüyor. İstanbul Valiliği son verileri 24 ile paylaştı.
Anne, kabloyu bu tarafa alalım. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok.
Ankara'da pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğrayan 1,5 ve 5 yaşındaki iki kardeşin ardından gözler bir kez daha yasaklı ırklara çevrildi. Valiliğin paylaştığı verilere göre İstanbul'da son bir yılda tehlike arz eden 16 yasaklı ırk barınaklarda kontrol altına alındı. Yasaklı ırkları üreten, barındıran, sahiplenen ve sahiplendirenlere 29 ayrı işlem uygulandı. 2 milyon lirayı aşan ceza kesildi. Tehlike arz eden yasaklı ırk köpeklerini sokağa terk eden 6 kişiye ise 1 milyon 246 bin lira ceza uygulandı. Ancak tüm bu uygulamalara rağmen bazıları bu köpeklerin ne tehlikeli ırk oluşunu aldırıyor ne de yasak dinliyor. İnternet üzerinden mobilya satar gibi pitbull satıyorlar.
Sahiplendirme adı altında çıkılan ücretsiz ilanların belli bir süre sonra bağlantı kurulduğunda belli bir ücret karşılığında ırk köpeklerin, sadece pitbullların değil tüm ırk köpeklerin hiçbir vergisi, hiçbir Tarım Bakanlığı'ndan kontrolü olmaksızın merdiven altı dediğimiz yapılarda üretilip satıldığını ve bunların da sahiplendirme adı altında internet üzerinden pazarlandığını günümüzde biliyoruz.
Üretimi, ticareti ve satışı yasak olmasına rağmen kural tanıyan yok. Pitbull ve benzeri yasaklı türlerin internet üzerinden kolaylıkla satılabilmesi dikkati çekti.
Pitbull ırkı köpekler diğer birçok köpek ırkından farklı olarak yüzyıllarca yıldır dövüştürmek amaçlı ya da daha sertleştirmek amaçlı yetiştirilen bir ırk olduğu için ve her ne kadar biz kabul etmesek de bu yasakların dünyada çok işe yaradığını görmesek de ehil kişiler tarafından bakılmaları ve eğitilmeleri mecburiyeti olduğu için bir yasak getirildi.
Binlerce pitbull cinsi köpek 20 bin ile 40 bin lira arasında satılıyor. Satışlar sahiplendirme adı altında gerçekleşiyor. Satıcının yanı sıra köpeği alanın da dikkat etmesi gerekiyor.
Bir telefonla pitbull sahipleneyim derken başınız ağrıyabilir. Yasaklı ırkları satan da, satın alan da, sahiplenen de suçlu ve bunun karşılığı idari para cezası olarak devlet tarafından kesiliyor.